Kunduz güreşlerinin parlaklığına protokol krizi gölge yapamaz. Bu yıl on dokuzuncusu düzenlenen Vezirköprü Kunduz Yağlı Güreşleri, muhteşem atmosferi ve kusursuz organizasyonuyla adeta Türkiye'nin ikinci Kırkpınarı unvanını hak etti. Vezirköprü Belediye Başkanı Avukat Murat Gül'ün emekleri ve vizyonu sayesinde, bu geleneksel şenlik sadece yöresel bir etkinlik olmaktan çıkarak ulusal çapta bir marka haline geldi. Ancak, bu parlak başarının üzerine gölge düşürmeye çalışan davetsiz bir misafirin yarattığı protokol krizi, ne yazık ki güzelim güreşlere ufak bir pürüz ekledi. Yeniden Refah Partisi, Y R P, Genel Başkan Yardımcısı ve eski Bakan Suat Kılıç'ın, Başkan Gül'ün ifadesine göre davet edilmediği halde geldiği etkinlikte yarattığı gerginlik, hem vatandaşların hem de ev sahibi belediye başkanının tepkisini çekti. Kılıç'ın daha önce on dokuz Mayıs ilçesine bağlı Nebiyan'da gerçekleşen Nebiyan Fest Festivali'nde yaptığı açıklamada, belediye paralarının festivallerde kullanılmasına taraf değiliz, diyerek katılmama kararı alması, ancak Vezirköprü'deki güreşlere gelerek tartışma çıkarması, kendi sözleriyle çeliştiği yönünde yorumlara neden oldu. Belediye Başkanı Murat Gül'ün açıklamaları, olayın perde arkasını gözler önüne seriyor. Kılıç'ın davetsiz gelmesine rağmen kendisini nezaketle karşıladıklarını, hatta protokolde yer ayarladıklarını belirten Gül, yaşanan tartışmanın tamamen Kılıç'ın üslubundan kaynaklandığını vurguluyor. Bu kim, yanımda kim oturuyor, devlet protokolünü bilmiyor musunuz, gibi üst perdeden söylemlerle başlayan kriz, Gül'ün durumu toparlama çabalarına rağmen büyüdü. Gül'ün, ortamın havasını bozmayın, demesi üzerine Kılıç'ın, terbiyesizlik yapıyorsun, şeklinde karşılık vermesi, tartışmanın boyutunu gözler önüne seriyor. Bu durum, kamuoyunda, Suat Kılıç'ın fıtratında gerginlik çıkarmak mı var, sorusunu gündeme getirdi. Eski bir bakanın, bir şenlik ortamında bu denli gergin ve asabi bir tavır sergilemesi, birçok kişi tarafından etik dışı bulundu. Hatta bazı yorumlar, bu olayı yakın zamanda gözaltına alınan Vezirköprü Y R P ilçe başkanının yaşadığı olayın rövanşını almaya çalıştığı şeklinde değerlendiriyor. Ancak ne olursa olsun, Vezirköprü Belediyesi'nin ve Başkan Murat Gül'ün Kunduz Yağlı Güreşlerinde ortaya koyduğu muazzam başarı, bu tür münferit olayların gölgesinde kalmamalı. Halkın güvenini kazanan ve Türkiye'nin ikinci Kırkpınarı dedirten bu organizasyonun değeri, bir kişinin yarattığı anlık gerginlikle ölçülemez. Zira bazı insanlar, gittikleri her yere krizi de beraberinde götürme eğilimindedir. Vezirköprü'nün bu başarısı, tüm bu tartışmaların ötesinde, kendisi gibi parlak ve kalıcıdır. Bazı vatandaşların Suat Kılıç Vezirköprü'ye gölge etme başka ihsan istemeyiz diyerek yorum yaptıkları görüldü. w w w nokta samsun bülten nokta com Samsun Bülten.